Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Letonya Türkiye maç günü videosuyla karşınızdayım. Bu akşam biliyorsunuz Letonya Türkiye mücadelesi var. Euro elemeleri, Euro 2024 eleme maçı. Yani bu akşam Letonya'yı deplasmana gidiyoruz. Yenmemiz lazım. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim, bu Euro 2024 değil. Euro 2024'ün elemesi. Yani şu an grubumuzda 3. falanız herhalde. Bu gruptan 1. veya 2. olursak Euro 2024 gruplarına çıkıyoruz. Yani Euro 2024'e katılmaya hak kazanıyoruz. Şu an Euro 2024 eleme grubundayız. Ve bugünkü rakibimiz Letonya. Geçen maç Hırvatistan'a kendi evimizde kaybetmiştik. Ya biz oynamıştık, Hırvatistan kazanmıştı. Ama olsun. Moral bozmuyoruz. Bu akşam Letonya'yı yenip bir dahaki maçta Galler'i yenip grubumuzda en azından ikincilik için oynamak isteyeceğiz. Yani birinci Hırvatistan olur büyük ihtimalle. Biz de ikinci olmak için saldıracağız, çaba göstereceğiz. Neyse. Konumuz şimdi bu değil. Yani yeneriz abi Letonya'yı. Biliyorsun Letonya bizim belalı takımımız. Yani biz Letonya'yı ne zaman öne geçersek hep maçın sonunda hep beraberlik oluyor. Beraberlikle bitiyor. Geçen maçı biliyorsunuz 3-1 öndeydik. 3-1'den 3-3 berabere kalmıştık. Yani kötü bir maçtı. Letonya ile o yüzden çok kimyamız tutmuyor. Öne geçip kaybediyoruz sürekli. Berabere kalıyoruz falan. Puan kaybediyoruz. Ama bu akşam öyle olmaz abi. Bu akşam yeneriz bence Letonya'yı. Ben ona inanıyorum. Takıma inanıyorum. Skor tahminlerim benim 3-1. Letonya'yı rahat yeneriz diye tahmin ediyorum. 3-1 alırız abi. Siz de skor tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizce maç kaç kaç biter? Yorumlara tahminlerinizi bekliyorum. Neyse fazla uzatmadan videomuza geçelim abi. Şimdi Euro diyeceğiz. Tabi bu oyunda Euro 2024 şeyi var. Oyunda Euro 2020 teması var. Ama biz bunu Euro 2024'müş gibi şey yaparız abi, sorun değil. Oyun plan diyoruz. Kadromuz bu şekilde. Yani yapabildiğim kadar en iyi kadroyu yapmaya çalıştım. Büyük ihtimalle biz de böyle çıkarız. Yüksek tahminimce. Muhtemel 11 bu şekilde olur. Birkaç tane değişiklik olabilir yani. Mesela Ferdi Kadıoğlu oynayabilir ama ben Ferdi Kadıoğlu'nu oyunda bulamadım. Ekleyemedim takıma. Yoksa ekleyecektim. Bazı oyuncuları ekleyemedim. Mesela Ferdi Kadıoğlu, Barış Alper Yılmaz falan, bunları ekleyemedim, milli takıma bulamadım. Görünmedi. O yüzden mecburen böyle oynayacağız. Yoksa sol bekte Eren yerine Ferdi ile başlayacaktım ama mecbur Eren'le başlıyoruz oyunda. Kuntz Hoca büyük ihtimalle Ferdi'yi oynatır sol bekte. Ferdi ile başlar. Ama muhtemelen 11 bu şekilde olur. Tek değişiklik şu Salih Özcan'la Eren Elmalı olur. Diğerleri normal oyuncular bence. Hiç değişiklik olmaz diye tahmin ediyorum.
Stoper ikilisi de bu şekilde olur. Kaleye Mert'i koydum. Büyük ihtimalle hoca da Mert'i koyar zaten. Bu seneki lig performansına baktığımız zaman Mert'i koyabilir. Ki geçen maçta da zaten Mert oynamıştı kalede. O yüzden bu maçtaki de en büyük aday şu anda Mert Günok. Kadromuz bu şekildeydi. Dur, sistem ayarlarından Türkçe spikerimize falan bakalım. Tamam, kapalı. Güzel. Her şey hazır. Sahamız hazır. Her şey futbol için uygun abi. Fazla uzatmadan stadyum zaten yok abi. Beyaz formayla çıkıyoruz ve başlama vuruşu diyoruz. Türkiye'mize başarılar diliyoruz. Haydi çocuklar. Bak bu akşam her türlü Letonya'yı yenmemiz lazım. Başka bir kaçarı yok. Beraberlik kesinlikle almamız lazım. Mağlubiyet zaten almamamız lazım. Kesin ve kesin yenmemiz lazım. Lütfen ama lütfen yenelim bak. Tamam mı? Kendinize gelin. 2008 2016 ruhunu hatırlayın abi. Türkiye'nin en prime kadrosundaki ruhu hatırlayın. En prime kadrosunda oynadığı futbolu hatırlayın. Ve en prime kadronun oynadığı futbolu oynayıp bu akşam Letonya'yı darmadağın edin. Bak çok sinir ediyor bu Letonya beni. Letonya ben çok sinir oluyorum abi. O yüzden bu maç elimden geleni vermeye çalışacağım. Letonya çünkü çok sinir oluyorum. Çok gıcık oluyorum abi ya. Ya çok ballı takım, çok şey bir takım abi Letonya. Böyle nasıl diyeyim, böyle şansa bala pozisyon bulur. Şansa bala bulduğu pozisyonları atar. Öyle bir takım yani. Çok beleşçi bir takım. Burada izlemenin bir anlamı yok. Milli takımlarımız ekranlara geldi. Görüyorsunuz. Umut Bozok. Ya oyuncuların suratları şey, yüz yaması yok. Kerem Aktürkoğlu, Cengiz Ünder. Bu kim? Bunu bilmiyorum. Hakan olabilir. Bu şu Hakan herhalde. Yok, Hakan kaptandı. Bu ZEKİ ÇELİK olması lazım. Yani oyuncuların bazılarının yüzü yok. Çoğunun yüzü yok hatta. Bu Hakan Çalhanoğlu mesela. Bak bu Hakan. Bu nasıl Hakan abi? Bu nasıl? Aslında biraz benziyor biliyorum. Şu bir bıyık ekleselermiş Hakan'a biraz benziyormuş aslında. Bir bıyık eklemelere kalmış. Ya yüz yamasını kuruyorum ama yüz yamasını kurduğum zaman sıkıntı oluyor. Oyun siyah ekranda falan kalıyor. Neyse boş ver. Onu bir zaman sonra kurmaya çalışacağım. Şimdi maça odaklanalım. Maç başladı. Haydi çocuklar. Haydi milli takım. Şimdi Eren verdi ileri doğru. Kerem Aktürkoğlu. Kerem aradan oynadı. Çok güzel pas. Hakan çekti topu. Araya oynadı. Hakan çok güzel pas. Orkun Kökçü. En kanadı gördü Orkun. Orkun. Orkun dedim yani. ZEKİ ÇELİK. Orkun'a verdi. Orkun aradan oynadı. Orkun'a faul yaptılar. Orkun'a bir daha faul yaptılar. Ama hakem bana mısın demedi. Şimdi shoot offside. Orkun'a yani orada iki kere ayağına vurdular Orkun'un. Hakem bana mısın demedi. Şimdi top bizde. Cengiz verdi Hakan'a. Hakan en arkaya gördü Hakan. Çok güzel bir düşünce ama pas geçmedi. Şimdi iyi taca attılar. Bunlar da zaten artık topu taca atacaklar. Çok baskı yedikleri zaman.
Güzel bir orta kes. Güzel bir kafa ve gol. Çok güzel orta. Çok güzel bir kafa Umut Bozok'tan ve 1-0 öndeyiz Letonya deplasmanında. Çok güzel bir gol. Ortayı kesen de çok güzel orta kesti. Kafayı vuran da çok güzel kafa vurdu. Güzel çalışılmış bir gol izledik. Abi zaten yani çok güzel bir orta ya. Yani tam kafaya abi, al da at dedi resmen. Resmen abi al da at dedi. 13 numara. İsmini okuyamadım yani 13 numaranın da 13 numara işte. Eren olabilir. Şimdi top bizde. Eren Elmalı gidiyor. Aynen 13 Eren'miş. Eren verdi pasını. Çok güzel. Kerem yaptı ortayı, Kerem içeri doğru ama çok kötü bir orta. Oyna yerden abi. Yerden kısa kısa paslarla gideceğiz. Evet. Kısa kısa paslarla gideceğiz dedikten 2 dakika sonra bizim adamlar olayı tamamen yanlış anlayıp adamlara doğru pas atıyor. Şut, kaleci çıkardı. Dönen top bizde olsun, tamam. Sorun yok. Umut Bozok pas yolunu kapat. Mecbur taca atacak topu. Aynen. Tamam. O bizden mi çıktı lan? Hocam ondan ya, bizden çıkmış ya. İleri atacak. Şunu atacak. Hop, attırmadık, iyi. Hava toplarını genelde alıyoruz abi bunlardan. O yüzden sorun yok. Hadi oğlum. Şut ve gol. 2-0 oldu. 34. dakikada 2-0 öne geçiyoruz. Cengiz Undertaker'ın golüyle 2-0 öndeyiz Letonya deplasmanında. Güzel bir pas, güzel bir pozisyon, güzel bir atak ve güzel bir bitiricilikle 2-0 öndeyiz Letonya deplasmanında. Bu çok iyi oldu. Çok iyi oldu abi. Daha da atarız, daha da atarız. Ama şöyle güzel bir gol atalım da başlık golü çıksın ya. Bu tür maçlarda başlık golü önemli çünkü. Oy baksana, adam topu, benim topu çekeceğim yeri falan biliyor abi. Topu çekeceğim yeri falan biliyor adam, oraya doğru koştu şerefsiz. PES 21'de imkansız bunu. La bir de ben lan bana faul yaptılar. Ben mi yaptım o faulü? Topu ben sürüyorum zaten. A'ya ma'ya hiçbir şeye basmadım. Sadece top sürerken nasıl faul yapabiliyorum abi ben? Saçmalık. Oyun var ya nasıl yardım ediyor Letonya'ya ya. Böyle bir şey yok abi.
Plase ve gol! Harika bir gol. Mükemmel bir gol. Olağanüstü bir gol. Yok böyle bir gol. Abi böyle bir plase dünyada görülmüş mü? Tabii ki de görülmüştür ama Türkiye milli takımında böyle bir gol görülmemiştir bence. Ve Zeki Çelik harika bir gol atıyor. Aslanım Zeki Çelik, tamam. Başlık golümüz çıktı hocam. Nice. Başlık golümüz çıktı. Bu güzel güzel. Şimdi artık fark atmaya doğru gidebiliriz. Hocam bir şey yok. Zeki Çelik ne gol attı be. Ne gol attı be. Pöf. Pöf. Yok böyle bir gol. Güzel bir plase. Kaleciyi önde gördü. Yapıştırdı plaseyi ve 3-0 oldu durum, 3-0. Cengiz, Cengo. Cengo çek topu. Cengo topu oyaladı ayağında. Şimdi ortaya oynadı. Kenan Karaman. Kenan oynadı. Alan Arda'ya oynayacaktın Kenan. Nereye oynadın? Aldık topu. Şimdi Kerem. Kerem içeriye oynadı ya. Şut Kenan Karaman'dan ve 4-0 oldu. Arda Güler'e attıracaktım ama Arda Güler boş değildi. Kenan Karaman'a verdim ve 4-0 oldu. Dörtledik abi Letonya'yı. Gerçek hayatta da böyle olması lazım işte ya. Gerçek hayatta da böyle oynamamız lazım abi. İşte bu. İşte bu. Kerem Aktürkoğlu baskı. Çalhanoğlu. Orkun baskı. Adamsın Orkun, bir şey yok. Şimdi aldık. Arda Güler. Arda Güler. Arda hocam, Arda'yı indirdiler. Lan Arda'yı indirdiler. Ah, kaleciyi açtım. İleri doğru geçer diye de seviniyorlar ya. Ne sevindin oğlum? Kaleci açmasam o golü de atamıyorlardı da. Kaleciyi açtık. Adam içeri doğru top sürerse kayarak alırız diye ama olmadı. Artı 3 vermiş. Kenan. Kenan Karaman beşliyor mu? Kenan Karaman beşliyor. 5-1 oldu. Kenan Karaman aslan parçası Goat be. Abi bu adam Goat işte abi. Kenan Goat Karaman ya. Kenan Goat Karaman abi. Kenan Karaman 5'in birini veriyor Letonya'ya ve 5-1 bitti maç. Maç bitti. Son düdük geldi. Türkiye Letonya'yı 5-1 mağlup ediyor. PES'in skor tahmini 5-1. Yani güzel bir maç. Tabii gerçek hayatta 5 atamayız ama niye olmasın? Belki atabiliriz ama gerçek hayatta 5 atamayız abi büyük ihtimalle. Ama en azından bir 3 atarız. 3-1 falan yeneriz. Benim skor tahminim 3-1. PES'in skor tahmini 5-1. 9 kaleye bulan şutumuz varmış. Güzel oynadık. Umarım gerçek hayatta da böyle bir skor olur. Maçın adamı Cengiz Ünder'miş. Siz de dediğim gibi skor tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce kaç kaç biter gerçek hayattaki maç?
Kim kazanır? Ki inşallah Türkiye'miz kazanır. Neyse, fazla uzatmanın bir anlamı yok. Bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı. Sol üstte bir video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ortada çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.